Kadar hoş yok. Psikoloji düzeldi işte. Abi kalp krizinden korkuyorum, kanserden korkuyorum. Korku doğru korkudur. E bunu korkutan o adam. Niye kendini sahipleniyorsun sen? Sen, sen senin misin? Bak sen okudu biraz önce gösterdik. Sen bir eneydin, diğerleri hikaye. Sahiplenmişsin. Yalanda hepimiz sahiplendik. Neyse e, bir de okuyayım şunu. Niyette öyle bir hasiyet var ki seyyata senata senatı seyyata tahvil eder. Demek niyet bir ruhtur. O ruhun ruhu da ihlastır. Öyleyse necat, halas ancak ihlas iledir. Tamam. Şimdi niyet hakkında cümle cümle okuyorum. Tamam mıyız? Hadi bakalım. Sorabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ben bu cümleyi anlamadım dediğin zaman. Birinci niyet. Artık demeye gerek var mı? Bir, iki. Şöyle yapacağım. Bir deyince bu. İki deyince bu. Birinci niyetin hem hayra hem şerre yönü vardır. İkinci niyet bilkuvve istidada bakar. İkinci niyet mevcudatın ibadetine ortak ederek şükrü külliye mazhar oluyorsun. Yani ikinci niyetle mevcudatın ubudiyetlerini yorumladığından, taraftar olduğundan, ibadet ettiğinden o zaman bütün mevcudatın ibadetine ortak oluyorsun. Ağaçların ibadetine, kuşların ibadetine, balıkların ibadetine, denizdeki zerratın ve deniz kumlarının atomları adedince şükürlü, şükür ve tesbihlerine ortak oluyorsun. Kumların taneleri demedim, kumların atomları, şükür, hamd ve tesbihlerine, okyanusların katrelerine, damlalarına değil. Bu ikinci niyetle aynen ortaksın. Çünkü halife-i arzsın. Her şey senin için, senin için manalandırılmış. İbadeti terk eden kainatın ibadetini göremez, göremediği için ibadetin ortak olamaz. Abi ben böyle bir şey düşünmedim. Kainatın ibadeti bana nasıl gelsin? Niyette gelecek. Bazı şeyler var ki niyetle olmuyor. Cihat gibi, ezan gibi. Denizde boğulan insan, imanı varsa tamam, niyet etmesine gerek yok. Abdest almasına gerek yok. Abdestte niyet farz değil. Hanefi'de. Düştüğün anda suda abdestlisin. Niyet Hanefi'de farz değildir. Abdestte. Düştüğün anda boğulursan, imanı varsa şehitsin. Niye? Abdesti gittiğin için. Abi abdeste niyet etmedim ki boğuşuyordum. Niyet, niyet farz değil çünkü. Düşmek yetiyor. Cihat. Sen mi niyet ettin? Memlekette bir savaş çıktı.
Bazı şeyler niyete bağlı değil. Devam ediyorum. İkinci niyet ruh bütünlüğündeki ağaca çekirdeğin durumu gibi. İkinci niyet, ruhtaki bir sürü hissiyatlar var ya böyle, duygular, latifeler birbirine çelişen, çatışkan, yani merhamet, şefkat, gadap, hiddet, vurma, kırma. Bunları dengeye getiren ikinci niyet. Öyle nasıl oluyor? E, ağacın dalı budu, budağıdır, kokusudur, renklidir, latifelidir, kabalığıdır, tamam mı? Hacmidir, kütlesidir. Bütünlüğe getiren çekirdek. Çekirdek. Niyet de böyle bütünlüğü, yani farklılıkları bütüne getiriyor. Anlaşılıyor değil mi? Ölü olan haletleri canlandıran niyettir. Ölü. Mesela geldiğin işten bugün akşam olduğu gibi böyle iki pestil uzanır. Ne ya bugün cumartesi dersi Allah Allah ya falan. Tak! Nasıl böyle canlandı? Nasıl canlanıyor? Ölü haletleri canlandıran niyettir. Başka? Mevhibe-i ilahiyenin gelme vesilesidir niyet. Yani okuduğum risaledeki paragraflardan çıkan cümlelerdir. Anladım değil, oranın ruhundan aldım. Bir daha okuyorum. Mevhibe-i ilahiyenin gelme vesilesidir niyet. Yani Allah'ın sana yakınlığına vesiledir. Birinci niyet, kişinin güneşe yakınlığı. İkinci niyet, güneşin sana yakınlığı. Birinci niyet, kurbiyete. İkinci niyet, akrebiyete bakar. Birinci niyet, insanla güneş arasında yüz elli milyon kilometre mesafe var. Nasıl alacaksın? Ama ikinci niyet, güneşin sana tırıt ultraviyole ışınlarıyla, ışınlarıyla delip geçiyor sana. İşte mevhibe-i ilahiyenin gelmesine sebep ikinci niyet. Niyet, mazinin hulasası, istikbalin mukaddemesi olan çekirdek gibidir. Bu çok öz bir cümledir. Başka, fiilleri, yani Allah'ın fiilleri, Allah'ın e, gösteren yazı ara boşlukları gibidir niyet. Yani fiilleri, fiillerimiz var ya, mesela şöyle diyeyim.
Namaz kılmak gibi abi.
Evet, namaz kılmak gibi. Mesela, he? Söyle söyle.
Normal hareket edersen, yani namaz hareket edersen namaz olmuyor. Sadece niyet ettiğin zaman onu yaptığın zaman o oluyor.
Evet. Adeta şuna benziyor. Şu yazıyı ha, yazıya bakın, oraya göstereyim. Yazıyı görüyor musunuz? O yazı kadar değerlidir yazıyı gösteren ara boşlukları. Niyet budur. Üzerindeki yazıdır. Fiillerdir. Onu gösterme zeminidir. Bir daha söylüyorum, felsefidir bu cümle.
Ortaya çıkan mana harf, şey, kelimede, kelimeler harfte, harfler de ara boşluğunda. Eğer sayfanın beyaz zemini olmasa, harfler arasındaki boşluklar olmasa harf olmaz. Harfleri gösteren ara boşlukları ne, neyse insanın fiillerinde, sözlerinde de niyet böyle ara boşluğudur. Fiillerimizi gösteren, manalandıran. Mesela şöyle düşünün. Sipsiyah bir zeminde siyah kalemle yazı yazdınız. Bir şey anlaşılmaz. Allah'ın Celle Celaluhu herkese verdiği şifresidir. Eşyanın melekutiyetine girme yetkisidir niyet. Allah insanlara verdiği bir yetki var. Eşyanın melekutiyetine, çekirdeğine, genetiğine girme yetkisi var. Mesela bir misal vereyim. Dayanamayacağım onu diyeyim, uzatmayayım ama. Çalıştınız, elime bakın. Teriniz aktı. Böylelikle pirinç aldınız, çocuğa yedirdiniz. Gittiniz, çaldınız aynı pirinci, yedirdiniz. Pirinç aynı. Çocuk hayasız, çocuk edepli. Fark ne? İkisi de pirinç. Başka örnek. Ecdadın yaptığı camiye bakın. Bir de Cumhuriyet döneminde yapılan camiye bakın. Aynı şeyi mi hissediyorsunuz? Manevi olarak. Ama ikisi de taş. Ona yüklenen mana. Mesela evinizde de duvar var. Aynı şeyi mi hissediyorsunuz burayı? Demek ki akıldan, kalp ve vicdan ve ruhtan çıkan dalga boyları. Sen görmüyorsun. Gidiyor taşın içine sirayet ediyor. Onun için Hırkayı Şerifi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Veysel Karani'ye göndermiş. Çünkü orada timsali sureti var. Nasıl ki sigara içmediğin halde sigara içen yere gidince kahveye üzerine sigara siner. Veya ektar dükkanına gidersen kokular siner. Nereye gidiyorsanız oraya üzerinize siniyor. Ki böyle meclislere, ilim meclislerine art niyetle geleni bile Allah affetmiş onların hürmetine. Sirayet bu. Sirayet birbirimize geçiş var. Birbirimize geçiyor. Hani diyoruz ya, bir tane de misal vereyim, tamam. Ya şu adama bak ya, en gerek yılanı gibi adamın gözüne sokuyor ya. Hani siması. Onun için simalara dikkat edin. Allah simalara çok dikkati çekmiş. Simahum fi vucumin eseri sucud, elsinetikum ve elvanikum gibi ayetlerle simaya çok dikkat etmiş. Bakın böyle, bakın insanların simasına bakın. Ama e, kafir ilimle anlarsınız. Münafığı nuru fikirle anlarsınız. Kafir ilimle belli olur. Münafık ilimle belli edemezsiniz. Çünkü dokuzuncu surenin on birinci ayet mi diyor? yüz on birinci ayette Allah Kur'an'da bir mana peygambere diyor ki ben sana demeseydim sen bile tanımayacaktın.
Ama o seviye, tabii o ilmi ondan sonra veriyor. Kafiri ilimle anlarsınız, münafığı e, nuru ilim, nuru fikir. En azından belirgini söyleyeyim size. Hani var ya işte konuştuğu zaman yalan söyler, sözünde durmaz. Bir de neydi?
Emanete
Emanet ihanet eder. Bak, sima çok önemli. Sima çok önemli. Hele dini bir şahsiyetlere baktığınız zaman normal halk seviyesinde bir insanın siması yoksa koy, koyun kenara. Anadolu'daki bizim babaanne ve dedeler kadar siması yok.
Risale-i Nur da örnek değil mi abi bu niyete?
Evet.
Çünkü e, ondan daha e, belki anlaşılır eserler bu kadar fütuhat yapmıyor. Arkasında üstadın niyeti var o.
Evet. Niyet. Tabii takip ettiğimiz niyet. Devam ediyorum. Kişinin dünyasının ruhudur niyet. Kişinin dünyasının ruhudur niyet. Niyet toprağa benzer. Bu da çok güzel bir misal. Oradan çıkarttım. Ölülerin dirildiği, diri olanların çürütülüp yok edildiği bir mezarlıktır niyet. Mezarlıkta ağaç yok mu? Ölüler diriliyor, diriler ölüyor, çürütülüyor. Niyet böyle bir mezarlık gibidir. Niyet hasenatın hayatıdır. Amelleri, fiilleri ruha, ruhtakileri de amele taşıyan berzahtır niyet. <clears throat> Ruhtakileri amele, dış dünyayı ruha taşıyan bir berzahtır. Vücud haricisi yoktur. Çünkü vücud haricisi olsa bir şeye karar verdiniz, şu. Bak su içiyorum. Vücud haricisi var. Geri içmemiş olamazsın artık. İçmemiş gibi olabilir miyim şimdi? O içmiş mi artık? Buna vücud harici denilir. Ama içeyim mi içmeyeyim mi? İçeyim. Yok, vazgeçtim. Ha, buna vücud değil mi? İkide bir değiştirebiliyorum. Hayvanlarda böyle yok. Tak ettiyse yapacak. Değiştirme özelliği yok. Yani Allah değiştirsin, verdiği kararı değiştirsin diye ikinci bir istepne koymuş.